T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Doktor Cem Ünal'ın kaleme aldığı Erdoğan'dan ambargoyu delme talimatı gelince ne olmuştu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. A K P ve Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomi yönetimi konusunda ne yapmaya çalıştığını anlamadığımızı belirterek geçen haftaki yazımızı bitirmiştik. Muhtemelen şu konuda herkes müttefiktir. Erdoğan'ın ekonomi konusunda herhangi bir bilgisi de yok, stratejisi de. Çoğunluğu kısa vadeli olmak üzere öncelikli amaçları var. Bu kapsamda en kısa vadeli amacı dövizi dizginleyerek T L'yi istikrara kavuşturmak ve bunun içinde ne pahasına olursa olsun yurt dışından fon, sermaye girişi bulmak, daha uzun vadeli amacı ise olası erken seçim için seçim kampanyasını finanse etmektir. Bu arayış R T E'nin Putin'le Suriye'de Esad'la barış yapma ön koşulu olan bir anlaşma yapmasına yol açmış gibi görünüyor. Seçimleri kazanmak için yabancı fonlara, özellikle de Rus fonlarına güvenmenin çok rasyonel olmadığı ve siyaseten de bir o kadar tehlikeli olduğu açık. Rus sermayesini çekme konusunda Erdoğan'ın elini kuvvetlendiren diğer senaryo ise A B D ve Batı ambargosunu delmek için Rusya'nın Türkiye'yi kullanmasına izin vermektir. Bu senaryo A B D'yi ziyadesiyle rahatsız ediyor. Zira Türkiye hali hazırda Rusya'ya uygulanan yaptırımlara katılmıyor. Bu durum zaman zaman batılı ülkeler ve A B D'de bazı kongre üyelerinin de eleştirilerine neden oluyor. Bu hafta içinde A B D'li Hazine Bakan Yardımcısı Wally Adeyemo, yaptırımların Türkiye üzerinden delinme girişimlerine ilişkin kaygılarını Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Yunus Elitaş'a aktardı. Ve bu görüşmede ne ilginçtir, Türk ekonomisi ve bankacılık sektörüne dair konular da gündeme gelmiş ve Adeyemo, A B D'nin Türk ekonomisinin başarısı konusundaki ilgisi ve A B D Hazine Bakanlığı'nın bankacılık sektörünün bütünlüğünün korunması için Türk hükümetiyle işbirliğine olan bağlılığını dile getirmiş. Hemen aklıma Türk futbol takımı başkanlarının başarısız sonuçların ardından antrenör için hocamızın arkasındayız, hocamızı sonuna kadar destekliyoruz demeçlerinden hemen sonra işlerine son vermeleri geldi. Amerika'nın bu ani işbirliği vurgusunu ihtiyatlı okumak gerekir kanaatindeyiz. Peki bütün bunlar ne anlama geliyor? Bizim gibi o dönemde ekonomi bürokrasisinde olanlar için bu yaşananlar sadece bir dejavu ya da tarihin tekerrür etmesi olarak gözüküyor. Gelin hafızalarımızı tazeleyelim. Yıl iki bin on üç. İran'a ambargoların mimarı olarak bilinen A B D Hazine Bakanlığı'nın terörizm ve finansal istihbaratından sorumlu bakan yardımcısı David Cohen, Türkiye'ye gelerek bakanından bürokratına, banka genel müdüründen TÜSİAD yetkililerine ve iş adamlarına kadar herkesle toplantılar yapmıştı. Konu, İran'a olan ekonomik ambargoların hassasiyetle uygulanmasıydı. O dönemde yabancı bir devlet görevlisinin gelip ekonomi bürokrasisine ayar vermesi açıkçası biraz canımızı sıkmıştı. Zira resmi olarak gerekli hassasiyetler zaten gösteriliyordu. Tabii ki perde arkasında Reza Zarrab ve İran'la neler yaşandığını biz de sonradan öğrenecektik. O dönemde bu rahatsızlığı gören ekonomiden sorumlu bakan Ali Babacan, kendisine bağlı kurumlara yazı göndererek yöneticilerin Cohen'in toplantılarına katılımını zorunlu kılmıştı. Eminim bu konuda kendisinin malumatı bizimkinden fazladır. Bizim de katıldığımız bu toplantılarda A B D çok açık bir şekilde İran'a olan ambargolara uyulması gerektiğini ve uyulmazsa uluslararası arenada doğabilecek sonuçlara katlanılacağını sert bir üslupla anlattı. Türkiye'de yabancı bir bankanın üst düzey yetkilisi kendileriyle birebir yapılan bu toplantılarda ambargo konusunda taviz verilmesi durumunda İngiltere'deki altın takas işlemlerinin sona erdirileceği uyarısına, tehdidine maruz kaldıklarını bize aktarmıştı. O dönem İran ambargolarının Türkiye üzerinden delinmesi konusundaki A B D'nin hassasiyeti ve işleyen süreç bugün bu kez Rusya ambargolarının delinmesi konusunda birebir yaşanıyor. Tek farkla ki o dönem gerek ekonomi gerekse devletin diğer kademelerinde yanlış yapıldığı zaman bunu gören ve uyaran bürokratlar maalesef bu dönemde yoklar. Abarttığımı düşünenler için bir anımı paylaşmak istiyorum. iki bin on yılının bahar aylarıydı. Bir dizi ekonomik toplantı için o zamanki Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz liderliğinde üst düzey ekonomi bürokratları olarak İran'da bulunuyorduk. Toplantılar devam ederken o dönemdeki İran Cumhurbaşkanı Ahmedinejad'ın finans danışmanı Molla Durmuş Yılmaz'dan gündem dışı bir toplantı talep etti. Bizim de hazır bulunduğumuz bu mahrem toplantı büyük bir tecrübe oldu. Zira Durmuş Yılmaz İranlı muhatabına verdiği cevaplarla vatanseverlik ve devlet adamlığının nasıl olması gerektiğini hepimize gösterdi. Molla mealen şunları söylemişti. Biliyorsunuz A B D ve Avrupa bize sıkı bir ambargo uyguluyor. İhraç ettiğimiz petrol gelirlerini dünya bankacılık sistemi bize kapalı olduğu için İran'a getiremiyoruz. Bu noktada başbakanınızdan bize iki öneri geldi. İlki, Türkiye Merkez Bankası nezdinde İran Devleti adına hesap açıp petrol gelirlerini buraya aktarma veya kamu bankalarını kullanarak petrol gelirlerinin İran'a transfer edilmesi. Sayın Başbakan R T E bu konuyu sizinle konuşarak çözüm bulabileceğimizi ve konuyla ilgili size talimat verdiğini bize iletti.
Dikkatinizi çekmek isterim. Yıl henüz iki bin on. Yani Reza Zarrab'ın daha ortaya çıkmadığı, önüne kimselerin yatmadığı dönem. Biz bu talep karşısında çok şaşırmıştık. Anlaşılan dönemin başbakanı bir oldu bittiyle İran ambargolarını delme konusunda bizzat teklif götürmüş, Merkez Bankası Başkanı'na da transferin detaylarını halletme işini vermişti. Durmuş Yılmaz büyük bir dikkatle Ahmedinejad'ın finans danışmanı Molla'nın talebini dinledi ve tane tane o kendine has üslubuyla mealen şunları söyledi. Maruz kaldığınız ambargoyu ve yaşadığınız zorlukları anlıyoruz. Ancak Türkiye olarak bizim de içinde bulunduğumuz uluslararası kuruluşlar nezdinde uymamız gereken yükümlülükler ve uluslararası sözleşmeler bulunmaktadır. Bu dediğinizi yaptığımızda söz konusu anlaşmalara aykırı davranılmış olacağından Türkiye ve Merkez Bankası olarak çok zor durumlarla ve ağır yaptırımlarla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla maalesef öneriniz bizim açımızdan çok uygulanabilir gözükmemektedir. Sizce ekonomi yönetiminde bu konuşmayı bugün yapabilecek kaç bürokrat kalmıştır veya hiç kalmış mıdır? Diyor Cem Ünal T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.